MTA ile bir protokol imzaladık. Önce bu bölgede bir sismik arama gerçekleştirdik. Yaklaşık 5 ay bir çalışmanın neticesinde tam da bu noktada bir kaynağa ulaştık. Böyle bir sıcak suyun olduğu tespit edildi. Akabinde makinalarımız kuruldu, çalışmalar başlatıldı. Aralık ayı gibi makinalarımız buraya geldi. Aralık 2020 gibi. Ocak ayında da çalışmalarımıza başladık. 3 ay zaman zarfında 1500 metre aşağıya erişerek sıcak suya ulaşmış olduk. Şu anda MTA'mız kuyuyla ilgili hala bazı iyileştirme çalışmaları yapıyor, faaliyetleri yürütüyor. Çok kısa bir zamanda MTA bize teknik rapor verecek. Suyun sıcaklığı, suyun içindeki değerler, suyun debisi gibi birçok rapor elimize ulaştıktan sonra biz burayla ilgili bu bölgede, Kapaklı ilçemizde gördüğünüz gibi doğanın içinde, ormanın içinde bir bölge, birçok projeyi hayata geçirmek istiyoruz. İkizgöller dediğimiz bir mesire alanımızda bir çalışma yürütüyoruz. Buraya bungalov evleri yapıyoruz. Buradan oraya sıcak su vermeyi hayal ediyoruz. Yine seracılıkla ilgili çok ciddi planlarımız var. Bununla ilgili de Tarım Bakanlığı'yla temaslarımız, çalışmalarımız devam ediyor. Alacağımız raporla beraber bu bölgede seracılıkla ilgili ciddi bir planlama yapmayı hayal ediyoruz. Hem istihdam yaratacağız burada, hem ülke ekonomisine de çok önemli bir katkı sağlayacağız. Yine aynı zamanda turizm alanı olarak planladığımız bazı çalışmalarımız var. Bu bölgelerde termal sıcak suyu sağlık turizminde değerlendirmeyi hedefliyoruz. Bu da bu bölgeyi bir cazibe merkezi haline getirecek. Aynı zamanda yine termal köy projesini hayata geçirmek istiyoruz. Eski köy mahallemiz, şu anda mahalle ama eski köylerden Pınarça köyümüzde böyle çok sıra dışı bir termal köy projesini hayata geçirmek istiyoruz. Dolayısıyla bütün bu çerçeveden baktığımız zaman burada bulacağımız kaliteli su ilçemize, ülkemize çok önemli katma değer katacak. Bu bölgeyi cazibe merkezi haline getirecek. Hayallerimiz büyük. İnşallah bunları MTA ile birlikte hayata geçireceğiz.